Merhaba sevgili çocuklar. Bugün Aden tamirci olmuş ve bozulan akülü arabasını tamir edecekmiş. Bakalım sizce edebilecek mi? Aden, tamir edebilecek misin arabayı?
Evet.
Peki önce ne yapmamız gerekiyor? Akülü arabamızı.
Tornavida.
Tornavida mı? Tamam, önce bir kaputumuzu açalım bakalım kaputta ne var. Gel bakalım. Gel bakalım kaputumuzda ne var?
Evet.
Tornavida, evet bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Evet, orada ne var? Tamirci Bey, tamirci Bey, bu araba tamir olacak mı? Tamirci Bey.
Baba.
Diğer tornavidamızı alalım. Bu çalışmamış. Bakayım. Sen diğer tornavidayı al. Bir tane daha var orada. Evet sen. Evet, onu al bakalım. Sen de onu al. Ha bak, bu da çalışıyor. Evet evet evet. Aferin aferin. Oluyor mu? Tamirci Bey, bu araba çalışacak mı tekrardan?
Bitti.
Bitmedi. Daha var. Orada bak başka bir penselerin de var. Bak burada da bir şeyler var galiba. Onlara da bakalım. Bitmedi bitmedi. Tamirci Bey. Penseniz nerede penseniz? Pensenizi sıktınız mı iyicene tamirci Bey? Tamirci Bey. Pensenizi sıktınız mı iyicene? O testereleri nereye kesiyorsunuz? Testereyi ters tutuyorsun hadi. Tamirci Bey, tamirci Bey. Penseniz var mı sizin? Penseyle şuraları sıkalım mı sizce? Penseniz var mı sizin?
Ben de o.
Evet, pensemiz var. Sıkalım penseyle de oraları iyicene. Kontrol edelim bakalım. Sık sık sık. Tamirci Bey, siz çok başarılısınız gibi gözüküyor bu işte. Bakalım bakalım. Evet. Tamam tamirci Bey. Başka neresi var? Başka tornavidalık bir şey var mı?
Tornavida yok.
Tornavidanız yok mu sizin?
Tornavida var.
O tornavida değil, o testere ama. Tornavidanız şu olabilir mi acaba sizin?
Tornavida orada.
Bu tornavida olabilir mi acaba?
Evet.
Tamam. O zaman bunları da bir sıkalım mı birkaç yere?
Evet.
Bakalım. İyicene sıkılaştırın. Yolda başımıza bir şey gelmesin. Tamirci Bey, sıkılaştırın iyice. Sıkın sıkın sıkın. Evet. İyice tamir ettiniz mi? Bitti mi? Teşekkür ederiz tamirci Bey. O zaman kaputu kapatalım mı?
Hadi bitti.
Buyurun kaputu kapatın o zaman. Kapatalım kaputumuzu. Bakalım arabamız çalışacak mı? Dur. Dur bakalım şöyle yapalım. Evet. Bitti. Buyurun anahtarımızı takın, çalıştırın bakalım. Çalışacak mı? Evet, takın bakalım anahtarımızı tamirci Bey, çalışacak mı? Aferin. Bakın bakalım tamirci Bey çalışacak mı? Evet. Ah, radyomuz geldi. Arabamız çalışıyor.
E?
Arabamız çalıştı.
Arabamız çalıştı. Kornaya basar mısınız tamirci bey? Bakalım kornamız. Aa, arabamız çalıştı. Gaza da bir bassaydınız. Tam onu mu çekelim? Evet, doğru diyorsunuz. Önümüzden onu çekelim. Tamirci bey, siz çok başarılısınız. Arabamız çalıştı. Teşekkür ederiz size. Bundan sonra her zaman size geleceğiz. Görüşmek üzere tamirci bey. Bay bay yapın arkadaşlara.
Bye bye.
Kanalıma abone olmayı unutmayın da.
Abone olun.
Evet çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.